Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice. Bugün sizlere bir günlük vlog çekeceğim. Şimdi yürüyüşe çıktım. Sabah yedi buçuk. Ee, Neva Cennet'le babasını evde bıraktım. Çıkarken de Neva Cennet'ten izin aldım. Kızım ben birazcık yürüyüşe gidiyorum. Çok az sürecek dedim. O da biraz gelmek istedi benimle ama sonra ikna oldu. Babası ona şu an pankek yapıyor evde. E, muzlu pankek yapayım sana dedi. E, ortalığı inşallah fazla batırmaz.
Evet, burada pankekimizin içi hazır. Ne yapıyoruz babacığım birlikte? Evet, anne nereye gitti? Evet, anne de yürüyüşe gitti. Biz de baba kız pankek yapıyoruz. Hadi herkese bir el salla. Neyine bakıyorsun onun? Tadına. Tadına. Tadına bakıyorum da. Pişiriyorsun. Güzel mi? Piştiler mi peki? Pişmedi mi daha? Hmm, tamam. Babacığım. Ha. Evet, pankeklerimiz pişti. Şimdi şöyle.
Ona da video çekmesini söyledim. O videoları da koyarım araya. E, dün Neva Cennet bayağı bir e, huysuzluk etti. Çok yordu beni ve akşamdan beri başım dönüyor. Biraz hava almak istedim. Zaten e, diyet yapıyorum. Eşim de e, yanlış besleniyorsun, yanlış besleniyorsun deyip duruyor. Hani e, bir diyetisyene falan gitmediğim için kendime göre yapıyorum yani. O da spor yapıyor ve e, beslenmesine dikkat ediyor. O daha çok işte karbonhidrat almaya falan özen gösteriyor ama ben galiba biraz abarttım bu diyet olayını. Ve e, yaklaşık dün öğleden sonra işte bir iki gibi yemek yemiştim. Ondan sonra hiçbir şey yemedim. Ee, sabahleyin de hala başım dönmeye devam ettiği için işte yumurta haşladım, yumurta yedim. Normalde aç karnına gelirdim yürüyüşe ama bir şeyler yedim ve şimdi yürüyüşe geldim. Hem hava alayım hem de biraz açılayım istedim. Değişiklik olsun diye. Çünkü dün dediğim gibi çok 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 yordu beni Neva Cennet. Gece çok geç bir saatte uyudu. Babası yine dışarı çıkardı akşam. Şimdi yürüyüş parkına giriyorum. Yine sohbet ederim sizlerle. Hadi biraz yürüyeyim, görüşürüz.
I remember the days, always at the same place, the same people every day. I will never forget this black old Corvette, standing in front of my way. We were both in high school, I thought I was a fool. Oh, when I was falling for you. You keep drawing me in and I It's a sin, but even so, yeah, I need you, you, you. You taste like candy. Eat you on a Sunday. Feel so bittersweet, knowing I can leave. You taste like candy. Eat you on a Sunday. I can feel the beat of my heart increase. 'Cause you taste like candy. 'Cause you taste like candy.
Oh be! Sonunda burada yürüyüş yapabiliyorum. Vay. Ee, sürekli buraya Neva Cennet'i parka getiriyoruz ve diyoruz ki Saadetciğimle, ah biz de burada bir yürüyebilsek, biz de bir yürüyebilsek diye böyle iç geçiriyoruz. Ve gerçekleşti. Saadetciğim merhaba. İnşallah beraber de yürürüz. Geceleyin yağmur da yağmış. Yerleri ıslatmış. Hava mis gibi. Tam yürüyüş havası. Çok güzel bir günü seçmişim başlangıç olarak. İnşallah devamı gelir. Bir tur attım. Şimdi ikinci tura dönüyorum. Görüşürüz. Burası da Neva Cennet'le her gün geldiğimiz park. Ben bugün sabah onsuz çıktım. Birazcık spor aletlerinde çalıştım. Şimdi eve dönüyorum. Evet, sporum bitti. Bir saat oldu. Şimdi bir de eve döneceğim. Eve dönerken de yürüyeceğim bir on beş dakika. Bu kadarlık ilk günden yeter. Evet, Neva Cennet sütten kesileli on beş gün kadar oldu. Artık gayet alıştı. Hiçbir sıkıntısı yok. Ee, sadece biraz uykuya dalmakta güçlük çekiyor. Daha doğrusu uyumak istemiyor, uykuya direniyor. Ama bunun sütten kesilmesiyle kesinlikle bir alakası yok. Eğer böyle bir durum yaşıyorsanız, çocuğunuz uyumamak için direniyorsa bu iki yaştan kaynaklı. Ee, uyku uyumak istemiyor. Uykuda düzensizlikler oluyor. Bunlar iki yaşla alakalı. Videolarımda da anlatmıştım bunu. Yine daha detaylı anlatırım. Sütten kesme olayını da anlatırım. İnşallah fırsat bulunca çekeceğim. Şimdi eve gidiyorum artık. Neva Cennet'le gezdiğimiz parkları yürüyerek geçiyorum Neva Cennetsiz. Kızım evde ne yaptı merak ediyorum. Uzun süredir böyle tek başıma vakit geçirmiyordum. Güzel oldu. Şimdi Osman'la konuştum. Onlar da çıkmışlar dışarıya.
Parka getirmiş Neva Cennet'i. Neva Cennet bana B yapacakmış. Dur bakalım karşılaşınca ne tepki verecek. <laughs> Bayağıdır ayrılmıyorduk ama bu dönem e, tam iki yaş artık sütten kesildiniz ya. Mutlaka eşinizden destek alın ve ve tek başınıza ara ara dışarıya çıkın ki e, çocuklarınız da güvenli ayrılabilsin sizlerden. E, bunu yaşamak için çok güzel bir fırsat oldu. Ben her gün yürüyüşe çıkacağım o yüzden. Geliyorlar.
Nasıl korkutacaksın anneyi? Evet, B yapacağız.
Neva Cennet nerede?
Neva Cennet kaybolmuş.
C!
C.
Neva Cennet! Günaydın fıstığım. Aa, neler yedin sen böyle? Ne yedin? Muz yedin. Başka? Baban saçlarını çok güzel toplamış.
Muzlu pankek yedi. Tatlı da içi de e, tam muzluydu.
Ya güzel miydi? Zaten öncesinde muz yemişti ya, yiyebildi mi?
üç ya da dört tane evde yedi. Bir tane de burada yedi. beş tane yedi.
Ciddi mi? <laughs> Baban her gün sana o zaman muzlu pankek yapabilir. Neva Cennet, geceleyin yağmur yağmış ya, kaydıraklar vesaire toplu, kum da ıslak. Bence birazcık şöyle gezinip oyna. Oturmadan oyna, olur mu? Her yer ıslak. Sallanacak mısın? Ama salıncaklar ıslak anneciğim.
Buralarız.
Kurulayalım hadi bakalım. <laughs> Ay bunlar da gelmişler. Ama hava çok güzel değil mi? Çok ıslak ya. Neva Cennet. Neva Cennet. Babanın kahvaltısı güzel miydi? Hmm, afiyet olsun. Ben de yürüyüş yaptım, terledim. Terledim evet. Biraz daha yürüyeyim mi? Sonraki vloglarımda görüşürüz. Hoşça kalın.